Hiç sevmiyor beni. Nefret ediyor. Tiksinerek bakıyor bana. Sanki hilkat garibesiymişim gibi. Hele bugün bir bakışı vardı ki o insanların içinde. Keşke kardeşin olmasaydım der gibi. Halbuki ben hep onun iyiliğini düşünüyorum. Başka bir şey değil ki.
Ablacığım benim. Sen ne kadar doluymuşsun. Halbuki ben buradayım. Neriman burada. Konuşsan ya bizimle böyle şeyleri.
Hiçbiriniz beni anlayamazsınız. İçimi bilmezsiniz benim. Anlamazsınız siz.
Abla, sen bizim hayatımızı kurtardın. Ne yaparsan yap. Ne dersen de hep başımızın üstüne. Ben sana canımı borçluyum. Han da öyle. Neriman da öyle.
Sen o zamanlar daha el kadardın, şu kadar bir şeydin. <laughs> Bir de sapsarıydın, minicik bir şey. Annem derdi ki yaşamaz o, ölür. Yaşamaz tabii. Karnı aç.
Ama işte sen beni yaşattın.
Sus, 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 sus. Allah'ın cezası. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Allah'ım ya benim canımı alıyor, onun canını al. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Allah'ım susmuyor sabahtan beri. Allah'ım dayanamıyorum, dayanamıyorum. Sus, sus, sus.
Biz ne yapsak ödeyemeyiz hakkını. Ablalık değil, sen bize annelik ettin. Üzülme ne olur.
Bu soğandan hep benim gözüm.